Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün hem yıllık izin hem de doğum için izin hazırlığı yapıyoruz beraber. Ben bebek kıyafetlerini yıkayıp ütülemiştim. Şimdi onları bir bavula koyacağım. <laughs> Doğum çantasını şimdi yapmayacağım. Onu gittiğimizde İzmir'de yaparım. Sadece bebeğin kıyafetlerini bir bavula koyacağım sadece. Ve bize bavul yapacağım. İşte tatile çıkmadan önce 1-2 güne çıkıyoruz herhalde. Son hazırlıkları yapacağım. Bakalım, kafamda deli sorular. Bu tatil nasıl olacak? Ne olacak, ne bitecek? Düşünüyorum. Yani doğum da tatilde olacağı için birazcık böyle karışık duygular içerisindeyim. Bavulu yaparken de bir sohbet muhabbet ederiz. Aldıklarımı gösteririm size. Bebek kıyafetlerini. Hoş çok bir şey almadım ama İzmir'den almak gibi planlarım var. Bakalım. Bu arada tabii ki tatile çıkmadan önce kıyafetler yıkanıyor, havlular falan. Onları halledeceğim. Bunlar yıkansın, kurusun. Şurada da bebek kıyafetleri var. Beyaz'ın dün akşam gece kusmuştu. Çarşafları falan yıkanıyor. Bavulları buraya çıkardım. Yani şu yeşil bizimle gelmeyecek herhalde. Sadece buna sığmaya çalışacağız. Meriç, ben, Beyaz. Beyaz'ın diyorum. Bebeğin kıyafetlerini de buna koyacağım. Onlar da buradalar. Sadece zaten bunlar alınacak. Bebeğin kıyafetleri. Bunlar işte ağız mendilleri. Burada kısa kollu body'ler var. Bayağı 15-20 tane var herhalde. 10-15 tane. Şunlar uzun kollu body'ler. Hoş Ağustos sıcağında ne kadar giyilir bilmiyorum. Burada bazı tulumlar ve işte short tişörtler. Burada da takımlar var. 3 tane takım olması lazım. 2 tanesi kardeşimden gelmişti. Birini de ben aldım. Bunlar zaten 3-6 ay ve 6-9 aylıklar. Bunlar katlanıp dolabına koyacak. Şu müslinleri alacağım sadece. Bunlar da katlanıp dolabına koyulacak bebişin. Şimdi bunları bir bavula koyalım. Evet. Burada bir 5 adet uzun kollu zıbınımız var. Bunların hepsini böyle koyacağım dik dik. Bir hurç gibi bir şey düşünmüştüm ama almadım öyle bir şey.
Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane kısa kollu body var. Bunların hepsi hastaneye gitmeyecek. Sadece bebeğin kıyafetleri bizim kıyafetlerimizden ayrı dursun diye buraya koyuyorum. Bunlar ağız şeyleri, mendilleri. Beyazın bir tane şapkası vardı. Bunu alıyorum. Kullanır mıyım bilmiyorum daha. Bebek çok küçük olacak ama dursun. İçine şimdilik şeyleri koydum. Böyle ağız mendillerini koydum. Orada bu çanta tekrardan bir update edilir. Çünkü bunun içine şey de girer yani. Şu an bunun içine sadece bebek eşyalarını koyacağım. Bunun içine işte benimle ilgili benim giyeceğim işte ne bileyim fotoğraf çekiminde giyeceğim kıyafettir. İşte orada lohusa geceliğidir yani geceliktir falan. Onlar da bunun içine girer. Bez falan hiçbir şey almadık zaten. Çünkü onları direkt İzmir'den alacağız. Van'dan taşımamızın hiçbir anlamı yok. Şöyle body var. Birkaç işte kıyafet. Ben İzmir'e gittikten yaklaşık bir 3 hafta sonra falan doğum yapacağım için bir iki güne çıkıyoruz işte. 3 hafta sonra doğuracağımı düşünürsek şey istemiyorum. Hani 3 hafta boyunca her şey burada şey yapmasın, bunlar karışmasın istiyorum diğerleriyle. O yüzden burada hani İzmir'de de bir şeyler alırsam yıkarım. Hepsi burada durur. Doğuma gitmeden birkaç gün önce şey yaparım. Hastane çantasına dönüştürürüm. Burada böyle 3 tane takım var. Çok aşırı öyle bir şey almadım. Müslinler var. Müslinler önemli. Bunlar beyazın müslinleri zaten. <laughs> Bebeğe alınmış bir müslin yok burada. Pompam var. Pompamı koyacağım buraya. Böyle bir alt açma arkadaşım almıştı. İşte buraya ıslak mendili koyuyorsun. Kremleri falan koyuyorsun. Bunu koyayım. Şu an daha doldurmuyorum. Orada doldururum vakti gelince. Çorap var. 2 tane. Onları koyayım. Çok çorap yok. Ağustos ayında doğacağı için almadım. Oradan yine alırım. Şöyle bir beyazın bakım çantası vardı. Bunun içinde işte tırnak makası, tarak falan var. Bunu koyacağım. Birkaç tane de böyle alt açma şeyleri var. Bunlar dağılmıştı hep. Bunları güzelce katlayıp onları da şuraya koyacağım. Şimdi bu tamam. Bunu kapatacağım. Bu tekrardan İzmir'de hastaneye gitmeden önce bir düzeltilir. Ama şu an Van'dan götüreceğim bebek eşyaları bu kadar. Bunları katladım. Bunları beyaz dağıtmıştı. Bunlar burada toplu dursunlar.
Bu bebek çantası tamam. Burada böyle Parol, işte Dolven gibi ateş düşürücü ilaçlar aldım Beyaz için. Tatilde genelde Beyaz hep bir 3 gün hasta oluyor, ateşleniyor. Parolüm vardı. Parol 2 tane. Doğum sonrası sezaryen dikişlerim için. Tabii ki planlı sezaryen düşünüyoruz. Beyaz sezaryen olduğu için ama sezaryen olursa hani bakarsın çocuk normal doğar, kim bilir. Parollerimi aldım. D vitaminim var. Onu aldım. Bir parol arabaya bırakacağım. Koyacağım. <laughs> Van'da benim Türkçem bozuldu. <laughs> Bu arabadaki parol bitmişti. Bunu arabaya koyacağım. Bir de Gaviscon'umu hazırladım. Bunları da bavula ekleyeceğim. Tatile giderken şöyle minik bir ilaç şeyi alıyoruz. Oh, görüşmeyeli bayağı bir iş yaptım. Ama hiçbirini çekmedim. Daha şimdi popişimin üstüne oturuyorum. Oh, yoruldum. Ya böyle çekilecek bir şey yapmadım aslında. O yüzden çekmedim. Ama bir sürü küçük küçük iş yaptım. Mesela size gösterdiğim o 3 ay ve üzeri olan kıyafetleri ütüleyip dolabına kaldırdım. Ondan sonra çamaşır makinesini işte kurutmadakileri yatak odasına götürdüm. Yeni çamaşır attım. Onları kuruttum. Yeni çamaşır attım falan gibi böyle 2-3 saattir bayağı cebelleşiyorum. Git içeri, gel içeri, git içeri, gel içeri falan diye. Ama hiçbiri de böyle hani çeksen çekilmeyecek 1-2 dakikalık işlerdi yani. Makineyi boşalt, makineyi doldur falan. O yüzden çekmemiş bulundum ama bayağı bir iş yaptım. Birazdan bizim bavulun, büyük bavulun hazırlığına geçeceğim. Şu anda hala çamaşır yıkanıyor. Bizim bavulun hazırlığına geçebilmem için de onları da yıkamam lazım. Çünkü o yıkananlardan da bavula koyulacak şeyler olacak. Of, çok susamışım. Bayağı 2-3 saattir koşturduğum için işte ne bileyim orada balkonu yıkadım, bilmem ne yaptım. Hani çekmedim, böyle küçük küçük sürekli bir şey gördükçe bir şey yapıyorum. Bir şey gördükçe bir şey yapıyorum ve hani telefonum o an yanımda değilse mesela çekemedim. Öyle bir sizi update edeyim dedim. <laughs> Görüşmeyeli bayağı bir iş yaptım yani. Birazdan kurutma şeyler, hani her şey kuruduktan sonra bizim bavulumuzu yaparız. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Bilmiyorum yani ne koyabileceğim bilmiyorum. Kendim için zaten çok bir şey koyamayacağım. Çünkü üzerimde olan çok fazla bir şey yok. Meriç için bir şeyler falan koyarım. Bakacağız. Şimdi geldik bavul işine. Şurada son postalar da yıkanıyor ama Meriç'e seçtiğim, genellikle tatile götürdüğü tişörtler 13 tane tişört var burada. Bir iki tane de kurutmadan çıkarsa eğer sık giydiklerinden. 15 tane tişört işte 40 gün tatile yeter. Arada yıkanır bunlar. Ya da hepsini 2 gün giyse yeter. İki tane Meriç'in şortunu alıyorum. Bir tane böyle bir şortu var. Bir de şöyle bir kot şortu var. Bunları alacağım. Sonrasında iç çamaşırlarını koyarsa tamam. Şöyle kendime 3 tane gecelik alıyorum. Bunları giyerim. Çünkü bebek doğduktan sonra evde olacağım. Emzirme falan rahat olsun diye 3 tane gecelik alıyorum. Her şeye hani hazırlıklı olalım diye bir tane şöyle pijama altı alacağım. Hani olur ya, gelen olur, giden olur, geceliklerim kısa. Altıma bir şey giymem gerekirse bir tane altıma öyle bir şey aldım. İçin dün göle gitmiştik. Bu yıkandı. Şortu, deniz şortu. Bir iki tane daha deniz şortu var. Onları da çıkartıp eklerim şimdi. Eklemeyeceğim. İç çamaşırlarını falan koyarken zaten o şortu da koyarım diye düşünüyorum. Şöyle kendime beyaz doğduktan sonra giydiğim bir şortum vardı. Bir de şöyle bir kot şortum var. Denedim. Oluyor. Çok ilginç. Az kilo aldığım için oluyor sanırım. Bunun olmasını çok şaşırdım. Demek ki hiç popom büyümemiş dedim yani. Bir önceki videoda da zaten size demiştim. Zaten <laughs> kilolu hamile kaldığım için hani çok da kilo almadım. O yüzden bunu alıyorum. Yine bir tane böyle bir alt üst pijama alacağım. Emzirirken falan giyerim. Şortu var. Şöyle bir tişörtüm var. Bir tane bunu alayım. Bunu evde de giyiyorum, plajda da giyiyorum. Onun dışında kendime çok fazla zaten bir tişört vesaire almayacağım. Çünkü göbek olduğu için, göğüsler olduğu için, her yerim büyüdüğü için üst bedenim çok büyüdü. Göbek ve burası. Elbise giymek daha rahat oluyor. Aldığım birkaç tane elbise vardı Trendyol'dan. Şöyle bir tane etiketi üstünde zaten. Bu elbiselerimi alacağım yanıma. Bunları Van'da giymemiştim. Çünkü biraz kısa. Hani bir rüzgarda falan açılabilir. Yani çok giysen giyersin de ben tercih etmedim. Ama ismine İzmir'de çok sorun olmaz yani. Hani diz üstü. Şöyle dizimin hemen şurasında. Van'da istemedim giymek ama İzmir'de giyerim rahat rahat. Bunu da yine etiketi üstünde. İnanılmaz güzel bir elbise. Benim böyle şeylerim var. Bir tane linkim var. Onu aşağıya bırakayım. Hamile kıyafeti olmayan ama hamileyken giyilebilecek kıyafetler linki. Bunları hep öyle aldım. Yani hamile Nasıl diyeyim? Hani hamile elbisesi değil ama hamileyken ve loğusayken giyilebilecek bir elbise. Bunu alacağım. Bunu zaten geçen yaz taşınırken falan sürekli giyiyordum, görmüşsünüzdür. Bunu alacağım yine. Şöyle bir tane elbisem var. Şunu alacağım. Bunu maviden almıştım. Bunun da önü düğmeli olduğu için emzirirken falan doğumdan sonra yine rahat olur diye düşünüyorum. Dışarıda vesaire. Bunu alacağım. 4 tane de elbise alacağım. Çünkü bir iki tane de yıkamada elbisem var. Onları aktif sürekli giyiyorum. Onlar da yıkamadan çıktığında o elbiseleri de alırım. Birinde yola giderken giyerim zaten. Böyle çok bir şey almayacağım. Yıkamada olan bir iki tane tişörtüm var. Bir de burada bir iki tane tişörtüm var. Bu tişörtü alayım. Şu tişörtüm de rahat. Ben boyamıştım hatırlarsanız. Bunu da alayım. Bavulumuz şimdilik böyle. İşte Meric'in kıyafetleri bir kısmı. Benim tişörtlerim, pijamalarım ve elbiselerim. Şuraya da Beyaz'ın kıyafetlerini koyarım büyük ihtimalle. İç çamaşırlarını, bizim iç çamaşırlarımızı ve Beyaz'ın kıyafetlerini koyarım. Ya da şuraya koyarım, bilmiyorum. Onu nasıl organize edeceğim. Çünkü normalde Beyaz bebeğin bavulunda gidiyordu. Ama bu sefer <laughs> bizim bavulda gelecek. Şöyle iki tane ince havlu alacağım. Havlu zaten İzmir'deki evde var, deniz havlusu falan. Genelde götürmüyoruz ama hani belki ne bileyim bir Kuşadası'na kaçamak yaparız ya da başka bir şey olur. İki tane ince havlu alayım dedim. Şurada bebeğin bütün ultrason, ikili test, detaylı ultrason, işte onun CDC vesaire, NST, bir tane NST çekildi şimdiye kadar. Geçen hafta çektirmiştim onu. Bütün belgeler burada. Bunu alacağım. Çünkü ismini oraya gittiğimizde oradaki doktorumuza göstereceğim. Onunla tanışacağız zaten ilk fırsatta gidip. Çok aşırı öyle bir şey almıyorum bavula. 40 günlük bir tatil bile olsa hani hiçbir tatile giderken yanıma 3 tane gecelik bir tane pijama almadım. Ama bu sefer hani bebek doğuracağım için hani bir kısmını tatilinde evde geçireceğim için gecelik aldım ki evde rahat rahat işte ne bileyim sütüm akar bir şey olur. Geceliğim olsun diye gecelik aldım. Belki bir tane çıkartırım. Bilmiyorum ya da dursun yani, bir tane gecelik çok da yer kaplamıyor. Bavula girecek başka ne var diye düşünüyorum. Meric'in mayoları girecek. Benim bikinim girecek. Beyaz'ın zaten kıyafetlerini hiç düşünmüyorum. Ben Beyaz'ın bütün kıyafetleri, bütün yazlık kıyafetlerini alıyorum. Çünkü çocuk çok fazla kıyafet kirlettiği için bizim gibi yani 20 tane tişört mesela Meric'e aldım ya, 20 değil.
13, 15 olsun. Meriç'e 15 tişört yeter ama Beyaz'a yetmez yani 15 parça kıyafet. <laughs> Çok kirletiyor çünkü. Ha, orada yıkanır yıkanır kullanılır. Beyaz'a da işte alacağım yani bütün şortlarını, tişörtlerinin hepsini alacağım. Orada giyilir. Zaten çocuk şeyi çok yer kaplamadığı için sorun değil. Rahat etsin. Hani orada bir de Beyaz'ın kıyafetleri kirlendi, kıyafetimiz kalmadı derdimiz olmasın. Ne kalıyor geriye? Ateş ölçer falan aldım, onu koydum zaten. Ateş düşürücüleri falan, ağrı kesicileri aldım. İşte tarak, fön makinesi almaya gerek yok zaten orada var. Güneş kremi ondan sonra. Başka da bir şey çok yok yani aklıma gelen. Şarj aletleri falan. O da son evden çıkarken zaten yapılır. Düşünüyorum unuttuğum bir şey var mı diye. Çok da unuttuğum bir şey yok. Ben eskiden tatillere giderken böyle psikopat gibi hazırlanan bir insandım. Çok fazla şey götürüyordum. Çoğu şeyi giymeden de geri getiriyordum. Şimdi tatile giderken sadece böyle sevdiğim şeyleri götürüyorum. Gördüğünüz gibi ben mesela kendime sadece 3 tane sevdiğim tişörtü aldım. Rahat ettiğim 3 tane tişörtü aldım. Zaten hamile olduğum için çoğu şey de olmayacağı için yeter. Ya en kötü orada girerim. Bir SY2'den, Koton'dan, H&M'den bir tişört alınır yani hani dünyanın sonu da değil. Gerekli olursa o da ki ben Meriç'in tişörtlerini de çok giyiyorum. Özellikle şimdi mesela bol bol biraz daha rahat oluyor Meriç'in tişörtleri bana. Onunkilerden de giyebilirim. Sıkıntı yok. 4 tane elbise zaten evir çevir giy yani. Hani elbiseyle en çok rahat ediyorum hamilelikte ben şu anda. Hem yaz zamanı çok sıcak olduğu için hem de böyle geçir çık olduğu için. O yüzden yanıma da gecelik zaten 3 tane aldım. Evde durduğumda da gecelikleri giydim mi bitti. Çok başka bir şey aklıma gelen yok. Yani bavul işini bitirdik gibi bir şey. Eskiden böyle bir hafta önceden bavul hazırlığına başlardım. Şimdi Meriç'le konuştuk. Yarın akşam bile yola çıkabilme durumumuz var. Ona rağmen <laughs> aman hallederiz. Yani ateş ölçer olsun. Hani artık öncelikler beyazı ateş ölçer olsun. Ateş düşürücü olsun ki o bile ateş düşürücü bile tatilde alınabilir yani. Evde sadece çok var böyle artık çok birikti evde, o yüzden yanıma evden alıyorum. Yani şarj aleti olsun, iç çamaşırı olsun. Yeter. Gerisi halledilir yani. Hani ne unutabilirsin ki? Hani çok planlı olmaya gerek yok. Dediğim gibi eskiden böyle yanımda her şeyi taşırdım, her şeyi götürürdüm. Bunu giyerim, bunu bununla kombinlerim, o da olur, bu da olur diye. Hiçbirini yarısını giymeden geri getirirdim. Şimdi artık öyle yapmıyorum. Azıcık şey yetiyor.
Meriç'e bile işte gördüğünüz gibi 10 tane tişört, 2 tane şort evirip çevirip giysin yani. Hani çok da başka bir şeye gerek yok. Beyazın kıyafetlerini de hazırladım. İşte askılı body'ler. Birkaç tane uzun eşofman aldım, tayt aldım. Şortları, tişörtleri, elbiseleri, tulumları. Şunlar da çorap ve mayo bikiniler, deniz kıyafetleri. Beyazın kıyafetleri zaten <laughs> çok yer tutmuyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunları bavula koyacağım. Bunları da koyduktan sonra zaten bavul hazır diyebiliriz. Burada bebek arabasını da hazırladım. Bu ana kucağı, bu da bebek arabası. Şu beyaza kullandığımız kısmı çıkardım. Bu bizimle İzmir'e gelmiyor. Gerek yok çünkü. Sadece bu kısmını alacağım. Ana kucağı zaten dönüşte bebeği otokoltuğu olarak da kullanabiliriz. Bu arkada durur. Bu doğumdan sonra lazım olacak bir şey olarak. Bu da bizimle geliyor. Burada park yatak var. Bu bizimle gelmiyor tabii ki şimdilik. Çünkü artık beyaz normal yatakta yatabilir. Bu da gelince kullanacağımız. Şimdiden açmadım toz olmasın diye. Çünkü 40 gün yokuz. Gelince açacağım. Bu bebeğin sallangoçu. Beyaz da çok işimi görmüştü. Bu bebekte de çok işimi görecek diye düşünüyorum. Burada arabadan <laughs> getirdiğim bazı ıvır zıvırlar. Bagajı boşalttık ki rahat rahat bavullarımızı ve bebek arabasını koyabilelim.
İzmir'den merhabalar. Biz en son bavul topluyorduk. Sonra biz apar topar çıktık. Böyle tahminimizden 2 gün daha erken çıktık. Zaten yol 2 gün sürüyor. Yolda falan hiçbir şey çekemedik. Onu biraz size anlatayım dedim. Yoldan dolayı şiş şişim. Zaten geldikten sonra da bayağı bir koşturmacamız oldu. Biz işte 2 Ağustos gecesi çıktık yola. Normalde 4'ünde Meriç'in yıllık izni başlıyordu. Fakat Meriç ikisinde işten çıktı. 3'ünde izinliydi normal. Hani haftalık izni vardı. 4'ünde de yıllık izni başlıyordu. Dedik ikisi gece çıkalım. Diyarbakır'a kadar gidelim Van'dan. Bir 5 saat. Diyarbakır'da kalalım. Ondan sonra da hani üçünde de yolda oluruz. En azından izinli günümü, hani normal izinli gününü yola harcamış oluruz dedik. Zaten işte o üçünün akşamı gece saat 1'de, yani 4'ü oluyor aslında teknik olarak, işte 0 0 geçtikten sonra vardık İzmir'e.
Ondan sonra zaten buraya da geldiğimizden beri koşturuyoruz. İşte doktor işleri, benim doğum yapacağım doktorun bulunması falan, onlara koşturduk. Hiç çekemedim. O yüzden şimdi videoyu kapatmaya geldim. Oy, yorgunum. Yol yorgunluğu var üzerimde. Doğum yapacağım doktoru buldum. Aslında bizim aklımızda bambaşka bir doktor vardı. Ama o doktorla tanışamadan hastane ve hastanenin tavrı hiç hoşumuza gitmedi. Çok her şey ticarethaneye dönmüş. Yani işte doğum ücretini soruyoruz. İşte diyor uçuk uçuk rakamlar söylüyorlar. Sanırsın ki İstanbul Acıbadem yani. Hani öyle deli paralar söylüyorlar. Ki öyle bir hastane de değil. Ondan sonra işte diyorum ki hani oda süslemesi şu bu içinde deniliyor. Diyorum ki hani ben istemiyorum oda süslemesi. İstemeyebilirsiniz. O diyor fiyatın içinde vermek zorundasınız o parayı. İşte fotoğraf çekimini soruyorum. İşte şu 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 paketlerimiz var. 2000, 3000, 4000, 5000'lik paketler. Video var mı? Yok, hayır. Ben video da çektirmek istiyorum diyorum. Çünkü Beyaz'da da video çektirmiştim. Video yok diyorlar. Dışarıdan birini getirebiliyor muyuz? Hayır, getiremezsiniz. Tamam albüm istemiyorum, sadece çekim istiyorum diyorum. Çünkü Beyaz'da da albüm almadım. Kendi düğünümüzde yani nikahımızda da albüm almadım. Ben sevmiyorum fotoğraf albümü. Yok diyor, oda içinde diyor. Albüm almasan da parasını vermek zorundasın diyor. Ya başka bir şeyler bir şeyler daha böyle çok olayı ticarete dökmüşler. Yani organizasyon şirketi mi yoksa hastane paketi mi belli değil. Her şeyi böyle tek şeye bağlamışlar. Hani en yükseğinden para vermek zorundasın ama hiçbir artısından faydalanmasan da vermek zorundasın gibi bir şey. O yüzden orası olmadı. Sonra başka bir hastane bulduk, başka bir doktor bulduk ve o doktor da tesadüfen benim Van'daki bütün gittiğim kadın doğum uzmanlarını tanıyor. 4 farklı doktora gitmiştim Van'da. Çünkü Van'da sürekli tayinler vesaire giden gelen olduğu için değişiyor. Oradaki 4 doktorumu da tanıyordu. Çünkü kendisi de doğu görevi yapıp 2019'da İzmir'e gelmiş. Çok içimize sindi tavrı vesaire. Onunla devam edeceğiz. Bir kontrole gittim. Bir 9 gün 10 gün sonra bir daha kontrole gideceğim. Ondan sonra da bundan işte yaklaşık bir 14 gün 13 gün sonra da doğumum planlanıyor. Zaten planlı sezaryen Önceki videolarda bahsetmedim sanırım bundan. Beyaz da sezaryen olduğu için biz hem yıllık izinde doğuracağımız için Meriç'in izinli günü sayılı olduğu için planlı sezaryen düşünüyoruz. Hani normal doğum, sezaryen üzerine normal doğum hem planlamıyorum çünkü bugüne kadar takibimi yapan tek bir doktor olmadı. Hem de dediğim gibi tatilde olduğumuz için hani o belirsizliklere açık değiliz. O rüptür riskini vesaire de göze alamıyorum. Her şey böyle biraz planlı olmak zorunda. Sınırlı çünkü iznimiz vesairemiz. Sonra doğuramazsam buradayken sıkıntı olur. O yüzden o şekilde. Şimdi ben bu videoyu burada kapatayım. <laughs> Video bavul hazırlığı diye başladı. Ben bavul hazırlayıp İzmir'e geldim. <laughs> Yol kısmı hiç yok. Zaten yol çok yorucuydu. İşte gece 9'da çıktık. İkisi gece 9'da çıktık. Saat gece 2'de Diyarbakır'a varmıştık. Orada birazcık uyuduk, dinlendik. Yer yoktu. Resepsiyonda <laughs> kaldık. Biraz dinlendik. Meriç uyudu falan. Sabah 7'de tekrar yola çıktık. Dediğim gibi gecede 1'de vardık İzmir'e. Doktor işleri vesaire, ona koştur buna koştur derken biraz <clears throat> vakit geçti kapanış için. Öyle, o şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Kız kıyamet kıyamet, bizim gözümde korkma kıyamet kıyamet.